Geçmişini bilmeyen geleceğe sağlam bakamaz. Tarih bir milletin, bir devletin ana unsuru, ana mevzusudur. Tarih ve din bir bütün.
Kardeşlerim, tarih yazanlar şunu unutmamalıdır ki sevdiği kişinin hatalarını, sevmediği kişinin de meziyetlerini yazmalı. İşte o zaman tarih doğruyu söyler. Ayrıca tarih bizim ceddimizin temel derslerindendir. Muhterem kardeşlerim, bu girizgahtan sonra dönelim bu kısa videomuzda, 2-3 dakikalık videomuzda gene çok şeyleri kısa, öz anlatmaya. Vikingler denilince küçüklüğümüzden beridir bayılır, zevkle çizgi filmlerini izler, şapkamıza, tişörtümüze, hatta defter kabımızı süsler. Aa ne güzel bir millet, ha ne komik bir kavimmiş vesaire deriz. Peki, fazla uzatmadan tarihin doğrusuna geçelim. Çok uzatsam size yazık, kısa kessem bana yazık. Tarihte 8. yüzyıldan itibaren Normanlar olarak anılan bu kavim, denizlerde hüküm süren yağmacı, gaspçı, çapulcu bir millettir. Ama bizi ilgilendiren esas nokta şu. Endülüs Emevi Devleti Müslüman kardeşlerimizin yıllarca başının belası olmuş, Müslüman kardeşlerimizin canı ve malı helal gören, yıllarca yağma ve gasp eden bir millettir. En fenası bu Vikingler Haçlı seferlerine katılmış bir İslam düşmanlarıdır. Kardeşlerim, işin en üzücü tarafı ne çocuklarımız, ne gençlerimiz, ne de büyüklerimiz bizler bu zalim milletin İslam düşmanı olduğunun farkında bile değiliz. Ve dahi devlet kanalımız bunların filmlerini sabahtan akşama oynatır durur. Rabbim İslam aklı şuuru versin. Hülasa sonuç olarak kardeşlerim, bu seferki videomuzdan şunu anlayalım ki küfür yek millettir. Kafirin İngiliz'i, Fransızı, Almanı, Rus'u, Amerikanı, Yahudisi, Budisti olmaz. Bizler dostumuzu, düşmanımızı bilip ona göre hareket etmeli, geçmiş tarihi iyi bilmeliyiz. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle dalga geçen, Kur'an-ı Kerim'i yakan, camilere polislerin ayakkabılarıyla girip baskın yapan İslam düşmanı bu Vikingleri Rabbim kahru perişan eylesin. Ve dahi ümmeti Muhammed'i devletimiz, vatanımız, milletimiz önderliğinde birleştirsin, yek vücut eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.